Evet saygıdeğer dostlarım, Bazalt sunucusu 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. 68 leveliz, Örümcek zindanındayız, 3. kattayız. Artık bugün buradan çıkmak istiyorum. Çünkü çok oldu. Bayağı yani geç kaldık zaten. Hani savaşçının işiydi, şamanın işiydi, ettiğimiz zararlardı vesaire. Bayağı zamandır çok geride kalıyoruz. Şamanın birkaç parça ufak tefek itemleri hazır. Ama yani sürgünlük birkaç parça itemleri hazır. Fakat levelini tamamlamam lazım. Biraz farma katılmam lazım. Para kasmamız lazım. Tabii topladığımız ev kuponları vesaire var. Onlarla beraber sürgün itemleri yapacağız. Fakat sürgünden devamlı inçik inçik yapmamız gerekecek ki haliyle parayı verdiğimiz parayı geri alalım. Şimdilik kasacağım. 75 levele kadar kasarım. Ama büyük ihtimalle yine aşağıya iner. Biraz metin falan da kovalayabilirim. Tam belli olmaz. Şimdi birazcık kasayım. Ondan sonrasında yine kayda gireceğim. Dostlar şöyle kısa bir özet geçeyim istedim hemen hızlıca. Şöyle katta bir grup bulduk. Şu arkadaşlar bu iki odanın sahibiymiş. Ben pelerin basınca sen de gel, bir yandan sen kes bir yandan biz keselim kasalım dedik. Sonra bu MB1 diye bir arkadaş bu odaya çökmeye çalıştı. Başaramayınca bu Kariyes büyük ihtimalle onun ana karakteri. O da geldi. Şimdi o burada karakter kasmaya çalışıyor. <laughs> 93 level adam karakter kasmaya çalışıyor. Biz de burada bir yandan kasılmaya çalışıyoruz. Bakalım sonumuz hayır olsun. Böyle bir bilgi vereyim diye kayda girdim. Ben biraz daha kasılmaya devam edeceğim. Evet dostlarım. Şöyle 70 level olduk artık. Sonunda 70 levele ulaştım. Görevi vardı. Hem şu alev görevini yapayım. %15 XP alayım diyecektim ama o önceki sanırım şeyin göreviydi. Onu yapayım dedim. Bir yandan da metin keseyim. Şu an core eventi var. Bugün Cuma saat akşam 7.30. 9'a kadar core eventi vardı. Dedim hem core görevimi yapayım hem de aynı zamanda biraz metin farmı yapayım. Ki biraz böyle metin keseyim. Belki ruh taşı, şu an ruh taşları 3M falan. Aynı zamanda kendi BK'larımızı, hava BK vesaire gibi BK'lar düşürebilirsek de gayet güzel ve kazançlı, karlı olabilir. Tabi taşlar da güzel düşebilir. Bu da bir ihtimal. Bunun skill'leri açmamız lazım. Çok acil şekilde açmam lazım hem de. Şöyle harf beceri kitabı düşmüş. Bu taşları toplayacağım. Bunlar şu an sunucu başında belki para edebilir, emin değilim ama tabi sunucu başı diye bir şey kalmadı. Biz bayağı bir geride kaldık. Unutkanlık kitabı neymiş? Ruh vuruşu yok. Karanlık vuruş güçlendirmesiymiş. Şöyle ETP'leri alalım hemen hızlıca. Belki biraz metin bulayım. Metin keseyim. Eğer ki güzel bir şeyler düşürebilirsem, bir şey olursa da tekrar kayda girer size gösteririm.
Dostlarım şöyle biraz metin kestim geldim. Bir 16 tane falan kesmişim. Yırtma, kırmızı kurt ruhu, öfke. Şurada şaman BK'sı vardı. Kükreme var. Bir tane, bunu buraya koyalım. Darbe var. Bunu buraya koyacağım. Kutsama var. Bunu buraya koyacağım. Zehirli but yaşama isteği. Bunlar para etmez diye düşünüyorum. Ama bunlar şimdilik böyle dursunlar. Öfke bu 500k yapıyor. Şu 1M falan yapar büyük ihtimalle. Bunlar pek para etmiyor diye biliyorum. Hemen şöyle bir daha üstünden geçeyim de hata olmasın. Ruh vuruşu da belki para eder. Hadi bunu da alalım. Şöyle ejderha darbesi. Bu benim işime yarayacak. Şunu açarken. O yüzden dursun. Şöyle meteor. Bu da benim işime yarayacak. Şöyle dönüş, geç, geç, çöp, kükreme. Bununla bir işimiz yok ama bunun para ettiğini eder. Bir tane ruh taşı düşürdük. Bir tane yeşil ejderha fasulyesi düşürdük ama böyle etkinliği yoktu onun. Bu arada Kore etkinliği değil, süper taş varmış ama hiç denk gelmedim. Onun haricinde şöyle artı 4 bir kurnazlık, artı 4 de bir öldürücü darbe düşürdük. Bunlar çok güzel oldular. Şöyle 10 tane yap yengeci aldım. Kasa çıkacağım. Kasılmaya devam edeceğim. Uriel'i aldım. 220, 320. Şöyle bir yüzük vardı. Tecrübe yüzüğü vardı. 270, 370 dropla kasılmayı deneyeceğim. Aynen 370 dropla beraber kasılmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl, ne olacak, nasıl olacak diye. Envanteri toparlayayım. Ben gideyim biraz daha artık bu karakteri kasmaya devam edeyim. Evet dostlarım. Şöyle 74 leveliz. Şimdi diyeceksiniz ki niye 75 değil 74 levelsin? Şöyle XP'm %94.94.5. Ben şu görevimi yaptım. Artık indik. Şöyle buna bastığımız an itibariyle artık 75 level olduk. Şöyle bastığımız zaman da bize bir tane orkla çam veriyor bağlı ama tabii pek bir işe yaramıyor. Şöyle 75 level sonunda olabildik. Sonunda ateş diyarından, yani daha doğrusu zindandan kurtulduk. Şimdi şu ateşli itemleri bir pazara koyalım. Bu kalacak. Şu ateşli itemleri ben şimdi bir pazara koyayım. Şimşekli itemlerimizi beraber ayarlayalım. Evet dostlar, şimdi şöyle hemen üzerlerinden pazarımızın geçeyim. Şöyle göstereyim. Bunu 100M'e koyduk. Ayakkabımızı 45M. 25M bilezik, 15M kolye, 40M, 45M'e de zırhımızı koyduk. İşte bunlar gitsinler. Bunun peşinden biz de alacak olduklarımızı almaya ufaktan ufaktan başlayalım. Şimdi param almaya yeterli değil. Zaten çoğu itemim hazır. Şamana geçtiğimiz zaman göstereceğim. Bu şu anda 4 efsun. Bu o yüzden bekliyor. İtem satılırsa ay ışığı açıp buna 5. efsun ekleyeceğim. Ondan sonra artık Ya HP getirmeye çalışacağım ya da satacağım. Bunun HP listini alacağız. Bir şamana geçeyim, hemen geliyorum. Evet dostlar, şimdi şöyle göstereyim. 20 şeytan 10 şimşek bir kardinal şapkamız var. Bunu artı 4'e kadar falan basabilirim büyük ihtimalle. Artı 7 bir 34 levellik sema elbisesi var. 15 şimşek 2K HP ile. 5 CP absorbesi var. Bizim için artı. Tabi bunu hatırlıyorsunuz, oyunun başında yapmıştık. 20 şeytan artı sersemlik vardı bunda. Bu değişecek. Buna şeytan gelmesi lazım. Diğer türlü hiçbir işe yaramaz. Burada 1.5K HP bir ayakkabımız var. Onun haricinde başka bir şey de şu anda benim elimde yok. Şöyle bilezik ve kolye kaldı. Bilezik, kolye ve küpe kaldı. Zaten granımız hazırdı biliyorsunuz. Bunu daha öncesinde biz kendimiz yapmıştık. Granımızı artı 4'e basıp takacağız. Onun haricinde de dediğim gibi bu 3 parça itemi de ayarlayınca çıkarız. Bunun için de önce bir pazarın satılması lazım. Bu videoluk bu kadar olsun. Pazarda satış olana kadar şu anda hiçbir şey yapamayacağız. Dediğim gibi bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoya like, kanala abonelik, bir de değerli yorumunuzu bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan görüşmek üzere.